Evet, kıymetli meslektaşlarımız, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, ölüme bağlı işlemlerin yapılmasıyla alakalı çok ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz. Ee, uygulamada e, ben de karşılaştığım sorunlardan yola çıkarak bu eğitimi vermeyi planladık. Bu eğitimi vermeyi amaçladık. E, vasiyetname düzenlenirken nelere dikkat etmek lazım? Miras bırakan şekli olarak, maddi olarak ne yapabilir? Bunları sizlere elimizden geldiğince e, anlatmaya çalışacağız. Miras bırakanın ölümünden sonra hüküm ve sonuç doğuracak şekilde yaptığı hukuki işlemlere denir. Yani ölüme bağlı işlemler miras bırakanın ölümden sonraki emir ve, emir ve isteklerini ortaya koyduğu hukuki işlemlerdir. Maddi anlamda ölüme bağlı işlemler ise miras bırakanın emir ve isteklerini, yani e, son arzularını ifade eder. Acaba miras bırakan vasiyetnamenin içeriğine veya miras sözleşmenin içeriğine ne koyabilir, ne isteyebilir, iradesi, e, iradesi nelerden oluşabilir, bunu ifade ediyor. Şimdi maddi anlamda ölüme bağlı işlemlere baktığımız zaman kanunda özel olarak düzenlenen bazı e, haller var. Örneğin belirli mal bırakma, mirasçı atama, mirasçılıktan çıkarma, okunarak ve imzalanarak e, düzenlenen resmi vasiyetname nasıl düzenlenir? Genelde aslında şöyle oluyor. Miras bırakan son arzularını daha önce hazırlıyor. Yazılı olarak bunları hazırlıyor. Resmi memura bunları bildiriyor. Sözlü veya yazılı olarak veriyor. Genelde metnin veya flash bellekte son arzular verilir. Resmi memur son arzuları yazıp veya işte yanındaki katibe yazdırıp okunması için miras bırakana veriyor. Sözlü vasiyetname yapabilir. Ne olur? Bir kimse kaza geçirir, kalp krizi geçirir, işte savaş ortasında kalır. Başka türlü e, vasiyetname yapma olanağı yoktur. Eğer böyle bir durum varsa sözlü vasiyetname yoluna başvurabilirsiniz. Ne dedik? Miras bırakan ölüme bağlı işlemi koşula bağlayarak o vasiyet, o tasarrufa uyulmasını garanti altına alabilir. Dersin ki eğer tasarruf ederse, aykırı davranırsa, amacına aykırı kullanırsa işte evimi bırakıyorum, evimi başkasına bırakıyorum diyebilirsin. Veya e, başkasını mirasçı olarak atayabilirsin. Bu şekilde ölüme bağlı işlemi güvence altına, son arzularını güvence altına almış olabilirsin. Dersin ki öldükten sonra mirasım Özgür'ündür. O herhangi bir sebeple mirasçı olamazsa e, Neriman'ındır, olamazsa Ahmet'indir, olamazsa Necdet'indir diye her zaman yedek mirasçı veya yedek vasiyet alacaklısı belirleyip önceki mirasçının mirasçı olamaması halinde onun yerine kimin e, mirasçı ol- olacağını veya vasiyet alacaklısı olacağını kararlaştırabilirsiniz. Bu tamamen sizin iradenize bağlıdır.